Ben Salih'i YouTube'dan izleyip YouTube'dan konuşmasına baktım. Sizi tanıdığıma, sizin işinizden çok memnun kaldım. Allah razı olsun.
Çok bereketli bir toprakmış. 2 metreden su çıktı. Merhaba değerli müşterilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda Ercan abim var. Ercan abime 70 metrekare oturum alanıyla 42 metrekare bir kullanım alanı olan iki konteyner birleştirmesi yaptık. Ercan abim tirit işi yapar. Neredeydi Ercan abi yerimiz?
Başkent Hastanesi'nin orada Kubbealtı Köftecisi.
Kubbealtı köftecisi çok güzel tirit yapıyor. Tritinden de yedik. Allah razı olsun. Çok güzel bir yemek yaptı. Herkese gitmesini tavsiye ederim. Hemen başkenti geçince sağ tarafta çok güzel bir yerim var abi. Allah hayırlı işler nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Önce bir evimizi gezelim inşallah.
İnşallah. Buyur.
Buyur abi gel. Gel Haluk. Evet, burası 21 metrekare boş bir alan yaptık buraya. Mutfak olarak kullanacaklar. Amerika mutfağı olarak kullanacaklar. Burada hemen bir mutfak dolabımız var. 2 metrelik altlı üstlü, suni mermerli. Çeşmesini taktık. Elektrik tesisatı. Buraya bir buzdolabı yerleştireceğiz herhalde Ercan abi.
İnşallah.
Evet.
Buzdolabı yanına fırın.
Buraya da bayağı bir pencere sıraladık. Ercan abi manzarayı seviyor. Güzel bir manzarası da var. Yaz kış gelip burada kullanacak değil mi Ercan abi?
İnşallah.
He?
Çocuklara nasip olursa beraber.
İnşallah. İnşallah abi. Hemen buraya zoba için baca deliğimizi de açtık. Kornişlerini de yaptık güzelce. Yine beşik çatılı olarak yaptık. İçerisi havadar olması için geniş yaptık.
Daha ferah.
Daha ferah olması için geniş yaptık. Dört mevsim kullanabileceğim bir yapı yaptık Ercan abi. Hemen diğer tarafa geçelim. Hemen diğer tarafa geçtiğimizde sağ tarafımızda yine 9 metrekare alanlık bir odamız var. İster ebeveyn odası, ister çocuk odası olarak burayı kullanabilirsiniz Ercan abi. Hemen bir tane penceresini yaptık. Yine kornişini taktık buraya. Zeminimizi yaptık. Zeminimizin altında 16 milim betopan, üzerinde parkemiz mevcut. Duvarlarımız yine her zamanki gibi poliüretan sandviç panel yaptık. Ara bölmelerimiz sandviç panel. Amerikan panel kapı yaptık. Antras griye boyadık. Hemen diğer tarafta, karşı tarafımızda hemen klozetimizi koyduk buraya. Duş teknemiz, duşakabinimizi yaptık. Ayna soğutucumuzu taktık buraya. Ve burada bir tane lavabosuyla çeşmesi de mevcut. Elektrik tesisatlarımız yine aynı şekilde çekildi. Hemen diğer tarafa geçtiğimizde sol tarafımızda da yine bir 9 metrekarelik bir odamız mevcut. Burayı da ister çocuk odası ister ebeveyn odası olarak kullanılabilir. Yine burada bir penceremiz. Yine zeminimiz betopan olarak yerleştirdik. Ercan abi güle güle kullan. Çok güzel oldu. Yani ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
İnşallah sen de güle güle sağlıklı, mutlu.
Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Nasıl oldu abi?
Vallahi çok beğendim vallahi.
Beğendin mi? Beğendim.
Özellikle senin samimiyetinden, ilk zaten işe gelirken, başlarken senin samimiyetine güvendim.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Zaten betonundan evin çatısına varıncaya kadar kendin yaptın.
Evet,
Sana ne dedim? Kendi evin gibi yap kardeşim. Kendine nasıl şey yapıyorsun?
Hiç gelmedim bile değil mi?
Hiç gelmedim bile.
Buraya direkt geldin şu an baktın nasıl olmuş beğendin yani.
Aynen öyle. Süper, harika olmuş.
Allah razı olsun abi. Güle güle otur. En ufak yani fazlası var yemin ediyorum eksiği yok. A'dan Z'ye. Yani silikonu unuttuk. Onu da geçerken ben dükkanda bırakacağım.
Tamam kardeşim.
Sıkıntı yok. Onu da silikonunu da bırakacağız. Hemen dışarıya çıkalım. Ercan abi. Ercan abi ben dedi dışarıda oturmayı severim dedi. Yani dışarıda geniş bir verandam olsun benim dedi. Buraya 28 metrekare bir veranda yaptık. Verandamızın üzerini yine sandviç panelle kapattık. Buraya güzel bir fayans yaptıracağım herhalde abi.
İnşallah. Burayı güzelce fayans dışıyla falan güzelce bir fayans, güzelce bir yapalım.
Kaplama fayans.
Eş dost, ısım akraba, bizim akrabalar da bayağı geniş.
İnşallah. İnşallah. Bak manzarası da güzel.
İnşallah gelir.
Hemen karşı tarafta. Burada kar yağdığı zaman güzel oluyor değil mi abi?
Vallahi hiç tadını çıkarmadık buranın.
Daha gelmedin mi?
Daha hiç gelmedik kar yağdığı zaman.
Öyle mi? Güle güle oturmak nasip etsin abi inşallah.
Amin. Sağ olasın kardeşim.
Buranın su basmanını da biz yaptık. Hemen geçelim. Ercan abi sen üst sıra istediydin ya. Şimdi gel buraya Haluk. Ön taraf senin aynen mail olduğu için sen ne kadar da sen bana arsam düz de desen biz su terazisiyle baktık abi.
Mail olduğu için.
Arka iki briket bak ön taraf 3 brikete kadar düştü. Mecburen bu şekilde yapma gereği duyduk abi. Hemen arka tarafında pencereleri sıraladığımız gibi pencerelerin korkuluklarına kadar montajını yaptık. Buradan da abi bacayı da buradan çıkartacaksın şu şekilde direkt bacağı çıkartacaksın. Hemen oraya bir telle bağlayıvereceksin sağa sola.
Tamam, onu ayarlarız.
Diğer tarafta burada bak mutfağın şeyini çıkarttık. Pis su giderini, temiz su giderini buraya güzelce kazdıracaksın abi çeşmeciye. Hemen pencere korkuluklarını vidalayacak bu şekilde. Arkasına burada bir ilginç bir olay oldu tabi. Ercan abi buranın yabancısı olduğu için. Biz burayı pozitif çukur olarak kazdık. Ancak çok bereketli bir toprakmış. 2 metreden su çıktı. Burayı artık Ercan abi ne yapacağım buraya abi?
Vallahi değişik yere kazdıracağız. Yerini değiştireceğiz.
Burayı kapatacaksın artık değil mi abi?
Burayı kapatacağız.
Yani.
Burası kapanacak. Buranın başka bir ihtimali yok.
Abi bereketli bir toprağın varmış. Yani 2 metreden su çıkıyor maşallah.
Evet. Ya bayağı zaten sulak bir arazi. Yan tarafında da dere var.
Evet.
Diğer tarafa.
Abi ben buraya kazdım yani kanal kanal su geliyordu böyle biliyor musun? Yani azar azar geliyordu, dolacağını zannetmiyordum ama yani bak nereden baksan 1 metre kadar dolmuş burası.
Evet.
Yani burayı tekrar kazacağın yerden burayı dolduracaksın abi. Güzelce çoluk çocuk düşmesin diye ben buralara bak bu demirleri de sökmüyorum. Çoluk çocuk düşmeden burayı bir an önce yaptırmanı tavsiye ederim tabii abi.
İnşallah.
Velhasıl böyle abi. Güle güle otur.
Tamam kardeşim, elinize emeğinize sağlık. Her şey için
En ufak bir eksiğin olursa yine her zaman bir telefon kadar yakındayım. Alo şurada şöyle olmuştu, hemen bir ekip yönlendiririz, gelir yaparlar. Hiç sıkıntı yok Ercan abi.
senin samimiyetine her zaman güvendim. İlk baştan itibaren bir aydır senden tanıştığımız var.
Cansın. Cansın.
Biz de aynı zamanda Salih'le aynı köylüyüz.
Öyle, öyleymiş.
Ama ben Salih'i YouTube'dan izleyip YouTube'dan konuşmasına baktım.
<laughs>
Konuşması bizim oranın şivesine benziyor. Ondan sonra tanıştık.
Evet.
Elhamdülillah yani böyle de bir köylümüz varmış. Hiçbir şeyine gelip de bakmadım. Ne betonuna baktım ne şeyine baktım.
Ben de bak yemin ediyorum, ben de senin lokantanda yemek yedim bak. Tanışmadan önce yemek yedim. Ama sen işte içeride olduğun için beni görmüyorsun. Diğer elemanların görüyor herhalde ben dışarıda.
Evet.
O yüzden abi yemen de senin çok güzeldi bak gerçekten. Ama demek ki nasip abi, nasipten öte yol yok.
Aynen öyle abi. Senin işin bize nasip olacak.
Nasipten öte yol yok.
Bizim paramız sana nasip olacak.
Allah razı olsun.
Paranın hayrını gör kardeşim.
Allah razı olsun abi. Güle güle otur. Ercan abi bak buralar kötü gözüküyor değil mi? Bunların üzerinde naylon var. Bu naylonlar çıkar bembeyaz olur. Her taraf bembeyaz olur.
Tamam.
Fabrikada işte hani boya atılıyor, telaşlı oluyor. Mecburen bunlar kir gösteriyor. Bunları bir şekilde naylonları bu maket bıçağıyla silikonun dibinden kesiyoruz abi.
Evet.
Naylonları söküyorsun, bembeyaz çıkıyor altı.
Tamam.
Yani buna en ufak bir tane leke kalmaz yani etrafında. Bak hemen yengem kapatıverdi bacağı, görüyor musun?
Evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı Ercan abi?
Eklemek istediğim hiçbir şey yok kardeş.
Vallahi.
Elinize sağlık. Vallahi ben sizi tanıdığıma, sizin işinizden çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Daim dediğim gibi paranızın hayrını görün kardeşim.
Teşekkür ediyoruz abi.